Merhabalar, ben Murat Kurtuluş. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyenlerim, bugün de sizin için güzel bir konuyu çalıştım sizlere sunmak için. Mazeret üretmek. Mazeret üretmenin yaratacağı sorunları birlikte konuşacağız. Size olabildiğince tecrübelerimden kaynaklanan noktaları aktaracağım. Umarım beğeneceksiniz. Eğer beğenirseniz lütfen abone olunuz, beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba Murat Bey.
Merhaba Şebnem Hanım.
Bugünkü bölümde mazeret üretmenin iş hayatındaki sonuçlarını konuşacağız. Hemen başlayalım mı? Mazeret üretmenin iş hayatındaki sonuçları nelerdir?
Tamam, çok önemli bir konu. Çok teşekkür ederim. Şimdi mazeret üretmek aslında sorunu ertelemektir. Daha basitçe girersem izahata şunu söyleyebilirim. Siz bir diş ağrınız varsa ve bu diş ağrınızla ilgili bir diş hekimine gitmek mecburiyetinde hissediyorsanız kendinizi ve bunu ertelemeyi seçiyorsanız sonuç belli. O dişinizi belki ufak bir dişinizdeki problemi belki ufak bir dolguyla diş hekimi halledecek iken bunu ertelerseniz o sorunu büyütürsünüz ve o dişi çekmek zorunda kalabilir diş hekiminiz. Dolayısıyla bunu ertelerken ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz Şebnem Hanım? Hani sizinle konuştuğum için aynı örneği devam etmek istiyorum. Sorunları ertelerken veya bir erteleme yaparken sorunu büyütüyorsunuz. Bunu niye yapıyorsunuz peki? Çünkü gerçeklerden kaçmak istiyorsunuz. Sizin dişinizin ağrıdığını hissediyorsunuz ve bu diş ağrınızın diş hekimine gitmek gibi bir mecburiyetinin olduğunu biliyorsunuz. Diş hekiminden korktuğunuz için o gerçekten kaçıyorsunuz ve konuyu erteliyorsunuz. Şimdi bunu yaparken de işte sizinle beraber diş hekimine gelecek arkadaşınız veya işte ablanız, kız kardeşiniz, her kimse ona şunu söylüyorsunuz muhtemelen, ya işte aslında ağrılarım çok da hafifledi gibi Ayten, yani biraz daha bekleyelim bakalım. Biraz daha bekleyelim ama bunu dediğinizde karşıdaki insan sizin tabii sorununuzu ertelediğinizi fark etmiyor ve onun büyüyeceğini de hissedemiyor. Şimdi bu örnekten hareketle, bu basit örnekten hareketle yola çıkarsak aslında sorunlarınızı ertelememeniz size belki ufak bir bedel ödetebilir. Nedir o bedel? Deminki örnekten hareketle işte ufak bir dolgu yaparak dişinize o dolgunun maliyetini bir bedel olarak kabul ederseniz onu ödersiniz. Ama belki kısa bir diş hekimiyle, yani fobinizin olduğu o ortamda çok kısa kalarak bu işi çözmenin yöntemini buluyorsunuz demektir ve küçük bir bedel ödeyerek bu işten kurtulabiliyorsunuz. Ama siz diş ağrınızı doktora gitmeyerek bir mazeret yaratarak bunu büyüttüğünüz zaman o zaman o dişinizdeki problem gittikçe büyüyecek. Belki bir kök problemi haline gelecek. Hem dişinizi kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacaksınız, hem de belki daha uzun süreyle diş hekimine gidip gelmek zorunda kalacaksınız. Belki implant yaptırmak zorunda kalacaksınız. Daha yüksek bir maliyeti, daha yüksek bir bedeli ödemekle ilgili kaçarınız veyahut da o işten kurtuluşunuz kalmayacak. Ama tabii maalesef iş hayatında bu örnekten hareketle şimdi işe doğru evrilirsek, mazeret üreterek, mazereti yaratarak insanlar kendilerine bir silah yaratmak istiyorlar. Böyle mazeret üreten insanlar aslında sonuç, bir önceki programımızda anlattığımız sonuç odaklı olmayan takım elemanlarıdır. Yani sonuca giderken, sonuca gitmekle ilgili adımları atarken eğer bir isteksizlik varsa veya geçen programdaki örnekten hareketle yola çıkarsak, hatırlarsanız Fatma Hanım örneğini vermiştik. Şimdi eğer ben Fatma Hanım'a gitmenizle ilgili size bir yönlendirmede bulunduğum zaman siz ya şimdi aman ben Üsküdar'dayım, buradan kalk Güngören'e git, orada Fatma Hanım'la görüş, oradan gel, orada bir sürü sorun. Şimdi siz eğer kafanızda bunları yaratıyorsanız, bunları düşünüyorsanız bunlar sizin için bir engeldir. Zihinde yarattığınız ve o eylemin gerçekleşmesi için içinizde bir direnç var demektir. Siz o direnci aynen diş örneğinde olduğu gibi zihninizde büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz ve oraya gitmemenin, o işi yapmamanın, ya diş hekimine ya Fatma Hanım'a gitmemenin mazeretlerini üretiyorsunuz zihninizde. Yine başka bir örnekle yola çıkarsak eğer, yarın Beton dökmek zorundasınız iş programına göre. Fakat beton dökmekle ilgili de idareden, yani resmi müesseseden onay almak gerekiyor. Şimdi siz yarın aslında o betonu dökmek için alacağınız onayla ilgili bir mazeret planlaması yapıyorsunuz kafanızda. Çünkü yarın o betonu dökmek istemiyorsunuz. Yarın ister gibi gözüküyorsunuz. Yani betonu dökecekmiş gibi hazırlık yapıyorsunuz ama içsel anlamda ona bir direnç gösteriyorsunuz. Ne yaparsınız? Böyle bir kişi, böyle bir takım elemanı yarın o betonu dökmemek için mazeret üretmeye başlar. Gelir size der ki, ben Cemil Bey'e gittim, onayı verecek olan mühendise, yerinde yoktu Murat Bey, bugün de gelmeyecekmiş dersiniz. Ama bugün gelmeyecek olduğunu öğrenmiş olduğunuzda onu nasıl hallederim sorusu sizi meşgul etmez. Eğer siz sonuç odaklı olsanız, sonuç odaklı bir idare elemanı veya sonuç odaklı bir mühendis olsanız, yönetici veya lider olsanız, o mazeretin sizin önünüze çıkan bu gecikme engelinin veya sorunu ertelemek yerine şunu düşünürsünüz. Ya ben bu onayı almam için madem ki bugün ilgili görevli buraya gelmeyecek, o zaman ben onu bir arayayım cep telefonundan, bir mesaj atayım. Gerekirse bulunduğu yere gideyim. Bulunduğu yerde, çünkü sadece bir prosedürü yerine getireceksiniz. Bütün kontroller yerine yapılmış, bütün demir kontrolü yapılmış, imzalanmış, kalıp gözden geçirilmiş. Sadece bir onay mekanizmasının eksikliği varsa o zaman siz ilgili makamı arar. Ne olursunuz ben sizin yanınıza geleyim, bulunduğunuz yere ulaşayım, şu evrağı da getireyim, sadece bir imzanız, bir parafınız gerekiyor der ve onu alırsınız. Ve yarınki işinizin önünü açarsınız. Ama bunu yapmayıp da gidip Murat Bey'e maalesef Cemil Bey'i yerinde bulamadık, bugün de gelmeyecekmiş Murat Bey, o nedenle yarın herhalde beton dökemiyoruz dediğinizde bu sefer sorunu büyütmüş olursunuz. Sorunların da büyümüş olması ve o ürettiğiniz mazeretlerin aslında sizi koruduğunuzu düşünerek çok büyük bir hata yaparsınız. Çünkü o mazeretlerin er ya da geç tutsağı olursunuz. O mazeret üretme prensibi mi diyeyim yoksa mazeret üretme alışkanlığı mı diyeyim, sizin açınızdan bir bağımlılık haline gelir. Hem sizin açınızdan en büyük problem, hem de şirket açısından en büyük veya o andaki işler açısından en büyük engeli oluşturur. Üretilmiş mazeretlerin sorunu çözmeyeceğini, hiçbir zaman soruna yararı olmadığını ve onu ancak ertelemeye yararı olacağını tekrar belirtiyorum. Ve büyüdükçe büyüyen, büyüdükçe gelişen sorunların da yarın bir gün kısa zamanda bu sefer kangren seviyesine çıkarak tamiri mümkün olmayan yaralar açacağına hiç şüphe duymamanız gerekiyor. Dolayısıyla burada mazeret üretmenin iş hayatında ve hangi kademede, hangi seviyede olursanız olun, görevli olursanız olun en önemli bir yapısal yanlışlık olduğunu size söyleyebilirim. Bir başka örnek daha vermek istiyorum. Bizim açımızdan çok önemli bir konudur mazeret üretmenin yarattığı engeller. Mesela bir malzeme arıyorsunuz. İşinizi yapmak adına, işinizi yürütmek adına aradığınız malzeme piyasada yok. Hakikaten de yok ise o piyasadaki o malzeme ne yaparsınız? Ya hakikaten olmadığını tespit ettiğiniz malzemenin olmamasından dolayı gider üstünüzdeki makama veya bağlı olduğunuz birime o malzeme yok, bir hafta sonra gelecekmiş dersiniz ve o bir haftayı kaybedersiniz. Ya da başka bir şey yaparsınız. Ya ben o malzemenin yerine, şartnamede yazan o malzemenin yerine aynı teknik kriterlere, aynı içeriğe sahip şöyle bir malzemeyi acaba bir otoriteye sunabilir miyim? Yani işi yapmanın önünü açacak şekilde o ikinci alternatif olan malzemeyi muhatap olduğum resmi makama sunarak onun onayını alabilir miyim dersiniz ve o onayı da gerekli altlıklarla, gerekli dokümantasyonla bağlı olduğunuz resmi makama sunar, yani kontrol teşkilatına sunar ve o ikinci malzemenin onayını alırsanız eğer, bu size bir hafta 10 gün gibi bir zaman kazandırır. Yani siz mazeretin arkasına sığınmayıp, mazeretin arkasında oyalanmayıp, ikinci bir malzemenin onayını alarak, ikinci bir malzemenin onayını almak adına bir düşünce içerisine girerek işinizin önünü açıyorsunuz demektir. Şimdi burada tabii şöyle bir risk var. Aslında siz o kadar önemli bir şey yapıyorsunuz ki mazeretin arkasına sığınmayarak. Aslında o mazeretin arkasına sığınsanız belki Murat Bey ikinci bir malzemenin aynı evsafta olduğunu doğal olarak bilmeyebilir. Doğal olarak o malzemenin, o olmayan malzemenin yapacağı işlevi yaratacağını bilmeyebilir. Ve siz onu bulamadığınızı Murat Bey'e aktardığınızda Murat Bey size eyvah Şebnem Hanım bir hafta 10 gün kaybettik diyerek kenarda bir bolluk varsa, yani işin bir hafta 10 günlük bir bolluğu, işin bir hafta 10 gün gibi önde olmasını görerek onun arkasına sığınabilir, başka bir seçenek yok dediğiniz takdirde. Ya da o bir hafta 10 günlük benim hızlı gitmemin ben rezervini ileride beklemediğim bir engel çıkarsa orada kullanacağım diye sakladığı toleransı o malzemenin aranması sırasındaki sıkıntıya harcamış olur. Ama siz o malzemenin opsiyonunun, o malzemenin eşdeğerde bir alternatifin olduğunu hiç Murat Bey'e söylemeden bile araştırır, makamınızdan, kontrol teşkilatından onun onayını alır ve işi hemen hızlandırırsanız ve o betonu veya o işi yapmakla ilgili önünüzdeki o ufak engeli mazeret üretmeden kaldırırsanız bu çok çok önemli bir sonuç odaklı yapıya dönmek demektir. Sonuç odaklılık demektir. O işin, şirketin, şantiyenin, projenin her anlamda zamanı çok iyi kullandığının bir sonucudur, verimli olduğunun bir göstergesidir. Dolayısıyla mazeret üretmek kavramının, mazeretlerin arkasına sığınmak kavramının işe karşı böyle bir riskinin, böyle bir ilk etapta fark edilmeyecek zararının olduğu aşikardır. Ama çok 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 daha bir çalışan için net olan bir zararı vardır. Aslında mazeret üreterek kendi sonunu hazırlamaktadır o yönetici veya o takım elemanı. Bunu niye söylüyorum? Hangi nedenle olursa olsun, hangi haklı gerekçeyle olursa olsun, örnek, demin verdiğimiz örnekten hareket edersek, o malzemenin olmaması geçerli bir nedendir ama hiçbir zaman işin yapılamamasının o müessese için veya o kuruluş için verdiği zararı ortadan kaldırmaz.
Yani haklı bir gerekçeyle, haklı bir nedenle veya şanssızlık eseri yapmanız gereken, yarın başlamanız gereken ve 10 gün sürecek olan o işi yapmamanız sizin kesinlikle kusurunuzun dışındaki bir nedenle de olsa bu o işin 10 gün gecikmesinin o müesseseye, o şirkete, o şantiyeye vereceği zararı ortadan kaldırmaz. Peki işin yapılamaması ne demektir? İşin yapılamaması ne demektir? Bir şekilde o müessesenin o işi yapmasından, kar etmesinden yararlanacak herkesi etkileyecek demektir. Herhalde sorunuzun, birinci sorunuzun yanıtını verebildiğimi umut ediyorum.
Evet, neticeleri de biraz daha açabiliriz.
Evet, neticeler iki boyutlu ele alınabilir Şebnem Hanım. Biraz önce aslında biraz anlatmaya çalıştım. İşin yapılamaması ilk başta müesseseye zarar verir, şirkete zarar verir veya o kamu kurum veya kuruluşuna zarar verir. Bu gecikmenin yaratacağı bir takım zorunlulukları, bir takım yükümlülükleri ödemek zorunda kalırsınız. Ya faiz ödersiniz bankaya, ya ceza ödersiniz idareye, yani kontrol teşkilatına. O gecikmenin karşılığında ortaya çıkacak olan fatura çeşitli şekillerde sizin bağlı olduğunuz müesseseye gelir. Ya bankadan aldığınız, şirketin bankadan aldığı kredinin geri ödeme zamanını geciktirmek gibi bir durumla karşı karşıya kalırsınız gibi vesaire. Ama ikinci sonuç, kaçınılmaz olan ikinci sonuç, mazeret üretmeyi alışkanlık haline getirmiş o çalışan eleman aslında kendisinin sonunu hazırlar. Bir gün birinci mazerette, ikinci mazerette, üçüncü mazerette veya dördüncü mazerette veya X noktada o mazeret üretme alışkanlığına, bağımlılığına bir şekilde mutlaka o şemsiyenin altına girerek saklanmaya alışmış kişi, mazeret üreten kişi kendi sonunu hazırlar. Yani işinden olur. Daha güncel bir benzetmeyle aslında mazeret üretirken kendi ayağına kurşun sıkar. Ve baş sorumluluğu olduğu ailesini, kendisini ikame edecek bir gelir kaynağının üzerine çizik atmış olur. Yani işinden olur açıkçası.
Daha çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Mesela siz hani biraz önce dedim ya, işin yapılmamasının veya işin yapılamamasının her halükarda müessese için bir kayıp olduğunun altını çizdim. Ne kadar haklı nedenlerle olursa olsun. Örnek, Almanya'dan, işte Belçika'dan veya yurt dışından bir uzman getirdiniz. O uzman sizin yurt dışından ithal ettiğiniz bir makinenin bir eksperi ve bu eksper yurt dışından özel olarak geldi ve o makinenin bir ayarını yapacak. Ve siz o makinenin ayarını yaptıktan sonra çalışmaya başlayacaksınız. O eksperi Almanya'dan onun için getirttiniz. Örnek olarak. Fakat hayat bu ya. İnsan ya. Tam yarın sabah çıkıp o makinede bütün ayarları yapacakken gece kalp krizinden o uzmanı kaybettiniz. Şirket olarak, yönetici olarak, mühendis olarak veya bir lider olarak kalp krizinden o insanın vefat etmesinin önüne geçemeyeceğiniz aşikardır. Buna rağmen, bütün bu doğal sonuca rağmen şirketiniz kaybetmiştir. Şirketiniz o insanın şanssız bir sağlık sorunu nedeniyle hayatını o gece şantiyenin koğuşunda, şantiyenin misafirhanesinde kaybetmesinin bedelini 10 gün gecikerek öder. Örnek olarak süreleri veriyorum. Yani bugünkü sohbetimizi şöyle sonuçlandırmak istiyorum. İş yapmak felsefesi hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan mutlaka işi sonuçlandırmak bizim sektörde, inşaat sektöründe bizim kılavuzumuzdur. Biz ondan vazgeçemeyiz. Biz yine abarttığım örneğimi devam ettiriyorum. Eğer kalp krizinden kaybettiğimiz o uzmanın yerine o gece yönetim kurulu başkanımızın özel uçağını göndererek Almanya'dan onun alternatifini getirtmek zorundaysak onu yapmak zorundayız ki iş gecikmesin.
Sanıyorum mazeret üretmenin sonuçlarının iki ana noktaya, yani çalışanlara, tabii ki başta şirkete verdiği sonuçları izah edebildiğimi düşünüyorum. Ve mazeret üretmenin bir kötü bağımlılık olduğunu da tekrar sizinle paylaşarak bugünkü sohbetimizin ana noktasını böylelikle toparlamış olduğumu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. O zaman bir kapanış konuşması da alalım isterseniz.
Tabii ki. Ben böyle kritik başlıkları kanalımda anlatmaya devam edeceğim. Ve olabildiğince bu kritik başlıkların beni izleyenlere, izleyen adaylara, genç mühendis adaylarına veya işte öğrencilere, çalışan insanlara yararlı olduğunu düşünerek bu yola çıktım. O nedenle eğer değerli izleyenlerim benim bu programımı beğendilerse abone olmalarını rica ediyorum sizlerden. Beğenmeniz tabii ki bizim açımızdan çok önemli, benim açımdan çok önemli. Eğer beğendiyseniz, hatta ve hatta gördüğünüz eksikliklerle ilgili yapacağınız yorumlarda bizim için bir hayat iksiri olacaktır. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.